Bir motorun hem şehir içi trafiğinde kıvrak, hem uzun yolda rahat, hem de bagajı dolu dolu olur mu? Olur ve adına da maxi scooter derler. iki bin yirmi beş yılı geldi ve bu segment tam anlamıyla alev aldı. üç yüzlük şehirli pratiklerden yedi yüz elli C C'lik D C T canavarlarına kadar hepsine gelin bir bakalım. Bugün birlikte iki bin yirmi beşin en iddialı modellerini inceliyoruz. Tarzlar farklı, ruhlar da farklı ama fiyatlar biraz ateşli. Ama biz de alıştık değil mi? O zaman kaskını tak, selene otur. Çünkü başlıyoruz. Ben Onur Çakı ve Nekipedia çılgınca gazlıyor. Tayvanlı S Y M özellikle Maxsym T L beş yüz sekiz ile iki bin yirmi beşte Maxi segmentine dolu dizgin geliyor. beş yüz sekiz C C'lik çift silindirli motor tam kırk beş beygir güç ve elli newton metre tork üretiyor. Zincir aktarma sayesinde direkt tepkili motosiklet hissiyatı veriyor. Çift diskli ön fren sistemi ve A B S, T C S gibi elektronik destekler oldukça yerinde. beş yüz on dört bin T L'lik fiyatıyla sınıfında fiyat performans şampiyonu olabilir. Dezavantajı mı? Yüksek ağırlık. iki yüz yirmi dokuz kilo. Seleye ilk oturuşta hissediliyor. Ama hızlandıkça o kütle sanki hafifliyor. T L beş yüz sekiz uzun yol yaparım, şehirde de dikkat çekerim diyenler için biçilmiş kaftan. Bir dönem abi ne aldın sorusuna <laughs> Burgman diye cevap vermek statüydü. Şimdi karşımızda dört yüz C C'lik daha sade ama hala rafine bir versiyon var. Tek silindirli sıvı soğutmalı blokla geliyor. otuz beygir güç, düşük ağırlık merkezi, rahat gidon açısı. Yol tutuşu iyi. Şehir içinde kayma riski yaşatmıyor. Ama ekran hala analog. Bağlantı yok. Teknolojik olarak biraz geride. A B S ve T C S dışında da bir şey yok. Japon işçiliği hala hissediliyor. Ama genç scooter kullanıcılarını değil, nostaljiyle sadelik isteyenleri hedefliyor. Bugün alsam hala değer mi sorusunun cevabı uzun süre binmeyi düşünüyorsan evet. iki bin yirmi beş modelinin güncel fiyatı beş yüz altmış dokuz bin T L. Hop burada duralım. Birazcık hızlı konuşmam lazım yoksa geçiyorsunuz. Arkadaşlar hemen videoyu beğenmeyi ve de kanala abone olmayı unutmayın. Çanları açarsanız da bu ve benzeri videoları size hızlı bir şekilde YouTube'dan bildirim gelir. Tamam mı? Bak hadi bakayım. Şimdi devam. Uzun zamandan beri beklediğimiz B M W'nin C dört yüz benzinli modelleri artık Türkiye'de. B M W bu segmenti ciddiye alıyor. G T daha uzun yolcu, X daha şehirli savaşçı. üç yüz elli C C'lik tek silindirli motor, otuz dört beygir güç, otuz beş newton metre tork.
T F T ekranı mükemmel. iOS Android bağlantı desteği, anahtarsız çalıştırma, büyük disk frenler. Premium hissiyatı her yerinden akıyor. Sele konforu harika ama sele altı bagaj hacmi X modelinde biraz zayıf. G T modeli uzun yolda çok dengeli. Türkiye'de C dört yüz G T altı yüz elli bin, C dört yüz X ise beş yüz kırk sekiz bin T L lansman fiyatıyla ülkemizde de satışa sunuldu. Burada duyurmuş olalım. Alırken can yakıyor ama B M W logosu teknoloji ve denge severler için kusursuz. Bu scooter'a binenler genelde bir daha başka bir şeye binmem diyor. Bu scooter değil, resmen bir roket. beş yüz elli C C çift silindirli elli bir beygir motor, Brembo fren sistemi, viraj A B S'si, çekiş kontrolü, T F T ekran, Apple CarPlay desteği. Ağırlığı iyi dengelenmiş. Virajlara inanılmaz yatıyor. Yüksek hız stabilitesi etkileyici. yüz kırk yüz elli kilometre saat hızlarında bile scooter olduğunu unutturuyor. Uzun yolda konforlu ama şehir içinde gaz kolu biraz sabırsız. yedi yüz yetmiş dokuz bin T L fiyatıyla T-Max alternatifi arayanlara direkt hitap ediyor ve şu anda ulaşılabilirlik açısından T-Max'e göre avantajlı. A K beş yüz ellinin küçük kardeşi gibi görünse de kendine ait bir karakteri var. otuz dört beygir güç, dört yüz C C sıvı soğutmalı motor, anahtarsız çalıştırma, T F T ekran, iyi süspansiyon. Günlük kullanımda harika, ne çok iri ne çok ağır. beş yüz yirmi dokuz bin T L bandında fiyatıyla mantıklı bir tercih gibi görünüyor. Yeterince güçlü olsun ama şehirde de beni yormasın diyenlerin scooter'ı. Motosiklet mağazası açıyorum birinci gün. Arkadaşlar uzun zamandan beri hayalini kurduğum bir motosiklet ekipman mağazasını nekipedia nokta com nokta tr adresinde hayata geçirdik. Tişörtlerden kasklara, kasklardan montlara, montlardan pantolonlara, motosikletle ilgili istediğiniz her şey nekipedia nokta com nokta tr'de gün be gün artarak ekleniyor ve devam ediyor. Siz de bu yolculukta bizden alışveriş yaparak Nekipedia'nın bir parçası olabilirsiniz. Patron da çıldırdı. Her şey üç taksit. Fransızlar bu sefer klasik değil, araziye göz kırpan bir şeyler yapmış. Çok da sanki Fransız olmadı. Adventure Scooter olarak piyasaya sunulan modelde otuz altı beygirlik güç, dört yüz C C'lik bir blok, geniş gidon, dik oturuş pozisyonu, tel jantlar, oldukça kaliteli süspansiyonlar var. beş inç T F T ekran, anahtarsız çalıştırma, akıllı telefon bağlantısı da bulunuyor. Türkiye fiyatı dört yüz on dokuz bin dokuz yüz. Bu kur ortamında oldukça rekabetçi. Biraz ağır, iki yüz otuz bir kilo ama yine de fiyat performans açısından tercih edilebilir modellerden.
Bu işin kralı hala tahtta. beş yüz altmış C C'lik motor bloğu, kırk beş beygirlik gücü, sport touring karakteri tam bir premium yani lüks bir deneyim. Cruise kontrol, ısıtmalı sele ve elcik, büyük T F T ekran, anahtarsız çalıştırma, traction kontrol. Hatta elektrikli ön cam, vallahi her şey var. Şasi dengesi ve viraj performansı o kadar iyi ki bunu kullanan bir daha scooter demiyor. Bu başka bir şey diyor. Ama işte fiyatı. Türkiye'de iki bin yirmi beş modeli bir milyonu geçiyor. Bu segmentte para sorun değil diyenlere hitap ediyor. Şimdi sıra geldi Türkiye'de en çok satılan maxi scooter'a. Her yerde gördüğümüz adeta Cumhuriyet altını olan model. iki yüz doksan iki C C'lik motor bloğu, yirmi sekiz beygir gücü, çekiş kontrolü, anahtarsız çalıştırma, dört nokta iki inç yeni T F T ekran, akıllı telefon bağlantısı, yerleşik navigasyon ve bagajı da devasa. Ayrıca TechMax Plus'ta koltuk ısıtma ve elcik ısıtma da bulunuyor. Şehir içinde mükemmel, şehir dışında da yormuyor. üç yüzlük segmentindeki en oturmuş platformlardan biri. Yamaha burada fiyat performansı, premium hissi ve erişilebilirliği mükemmel dengelemiş. iki bin yirmi beş modelleri çok yakında gelecek. beş yüz bin T L civarında olmasını bekliyorum. Al geç dedirten modellerden bu. Honda burada oyunun kurallarını yeniden yazıyor. D C T şanzımanla gerçek otomatik motosiklet deneyimi sunuyor. Forza yedi yüz elli, G T karakterli elli sekiz beygir, yedi yüz kırk beş C C, sade çizgiler, elektrikli ayarlanabilir ön cam ve sağlamlık hissi. X A D V ise daha dik, daha adventure ruhlu. Ayakta kullanılabiliyor. Araziye göz kırpıyor. İkisinin de teknolojisi ve Honda mühendisliği muazzam. Hız sabitleyici, anahtarsız çalıştırma, beş inç T F T ekran. Fiyatlar dokuz yüz bine dayanmış durumda. Bu ikili scooter formunda ama motosiklet ruhuyla sürülüyor. O kadar param yok ama illa Honda alacağım derseniz A D V üç yüz elli imdadınıza yetişiyor. yirmi dokuz beygir, standart akıllı çanta, A B S, beş inç T F T, anahtarsız çalıştırma. Honda kalitesi her yerinde hissediliyor. Kilosu da iyi, yüz seksen altı kilo. Hem şehir içinde hem de stabilize yerlerde çok iyi bir yol arkadaşı olacaktır. Fiyatı da dört yüz seksen bin lira.
Şimdi bu listeye scooter gibi gözüken bir motosikleti bonus olarak ekleyelim. Bu scooterımsı motosiklet başka bir boyutta. Dragstar yedi yüz Twin iki silindirli yedi yüz C C motoruyla tamamen gösteri aracı gibi. Ters teleskopik çatal, çelik boru şasi, agresif tasarım, altı vites, manuel şanzıman. Bir motosiklet karakterinde ama scooter görüntüsünde göz kırpıyor bize. Tam olarak scooter da diyemiyoruz. Değişik bir şey. Henüz piyasada değil ama geliyormuş. Scooter dünyasında Ferrari etkisi yaratabilir. Gerçekten cesur, gerçekten uçuk. iki bin yirmi beşte scooter almak isteyenler için gördüğünüz gibi seçenek çok. İhtiyacını iyi bil, bütçeni de iyi belirle. Sonra da gönlüne hitap edeni alıver. Son olarak da videoyu iki bin yirmi beş Mayıs'ının başında çektiğimizi söyleyeyim. Sonra abi üç yüz dedin, sekiz yüz olmuş, yüz dedin, bir milyon olmuş gibi yorumlar yapmayın. Sizce benim atladığım modeller ne? Aşağıda da lütfen belirtin. Beraberce tartışalım. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, güvenli sürün. Yollarda daha çok görüşelim ya. Bye.